Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çok beğendiğim modeli çalışmak istiyorum. İki tarafı da ayrı güzel. Küçük bir ormanmış gibi görünüyor bakın. Arka taraf daha kabartmalı. Örgünün ters tarafı. Bu tarafta ön yüzü. İki tarafı da kullanılabilir şekilde modelin. Bunu ben merserize ipten yaptım. İnce. Farkları görün diye. Yazlık örgüler için hırka, yelek, şal, her türlü örgüye yakışır bir model. Bir de bebe yünüyle denedim. Bakın burada da görüntü biraz daha farklı. Daha böyle şöyle yandan gösterdiğim zaman üç boyutlu gibi görünüyor arka tarafı. Burası da ön yüzü. Burada da farklı güzel görünüyor model. Şimdi de koton bir iple deneyeceğim aynısını. Arkadaşlar biz genelde tığ işlerinde bu ön yüzü kullanırız. Ön yüzü çok güzel, düzgün görünüyor. Fakat yabancı sitelerde görüyorum hep bu e, tığ işinde tersini kullanıyorlar. Ve benim de çok hoşuma gitmeye başladı. Bakın daha kabartılı, daha e, doygun duruyor. Onun için örgülerinizde e, örgünün arka yüzünü ön yüz olarak kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapmaya başladım şimdi. Görünce hoşuma gitti. Hep tersini koymuşlar diyordum hatta modelin gördüğüm zaman. Ama sonra denediğim zaman bakın burası güzel fakat burada daha farklı görünüyor bakın. Bunu belirtmek istedim. Tercih size kalmış. İki tarafı da kullanılabilir bir model bu. Model sekiz ve sekizin katları şeklinde ilerliyor. Zincir olarak zemin için çektiğimiz zaman sekiz ve katları şeklinde zincir çekiyoruz. En son şöyle bakın yarım motif kadar mesafe kaldığında, yani son şu son dolguyu yaptıktan sonraki kalan mesafe beş zincir fazla çekiyoruz. sekiz ve sekizin katları, en son beş zincir çekiyoruz tekrar ve dönüyoruz. Zincirlerimi gayet gevşek çekiyorum her zamanki gibi. Çünkü zincirli modellerde üst taraf genişlediği için alt taraf kasıyor. Onun için bu şekilde geniş geniş sekiz ve sekizin katlarını çekiyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş çektim. Bir kere sekiz yaptım ben model için. Siz yaptığınız genişliğe göre ölçüp en son beş zincir bırakırsınız. Şimdi buradan tutuyorum. Geri dönüş için üç tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Bu tuttuğum yere dolgular yapacağım. yedi tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dolgumu yaptım. Hemen bu battığım yerden sonraki zincirleri sayıyorum. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine almadan. Tekrar üzerine aldım. üç atlıyorum. Tekrar bir, iki, üç atladım. üç atlayarak girdim. Bu noktaya tekrar yedi tane trabzan dolduruyorum. Tek yuvaya iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane doldurdum. Tekrar üç tane sayıyorum. Sonuncu, sonuncuya sık iğne ile tutturuyorum. İlk sıramız şu şekilde olacak. Şimdi buradan dönüyorum.
Hemen ilk yuvaya bir tane sık iğne yaparak dönüşümü rahatlatacağım. Buradan sonra buradan sonra geri dönüş için beş tane zincir çekiyorum. İkisi yükselmek için, üç tanesi de sol tarafa dönmek için olacak. Şimdi döndüm. Döndüm. Bu altta yaptığım yedi tane dolgunun tam ortasına sık iğne ile tutturuyorum. Bu tepeye tutturduktan sonra tekrar üç tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Şurada tek bir sık iğne yapmıştık. İki dolgulunun arasında zemine tutturmuştuk. Onun şöyle önden girip bu yandan çıkıyorum. İlmeğimi alıp trabzan örüyorum. Şurayı düzeltmiş oluyoruz. Tekrar üç zincir çekiyorum. Diğerinin tepesine tutturdum sık iğneyle. Tekrar üç zincir çektim. Üzerine alıyorum. Şimdi bu dönüş için üç tane zincir çekmiştik yedi dolgudan önce. Onun tam tepesine trabzanla tutturuyorum. Trabzan yapıyorum ki modelimiz şöyle düzlenmiş olsun. Bakın. Yoksa hep böyle girintili çıkıntılı olmaz. Buraya da yaptıktan sonra üç zincir çekip dönüyorum. Hemen bu dibe üç tane trabzan yapıyorum. Bu çektiğimiz zincirle birlikte dört tane olacak. Yani yarım motif gibi oluyor. Motifler kayıyor çünkü her sırada. Şöyle, şimdi motifler buradaysa bir dahakine burada olacak ve buralara yarım düşüyor. Şimdi üç tane yaptım. Toplamda dört tane trabzan olmuş oldu. Şimdi bu sırada hiç zincir çekmiyoruz. Zincir çekmeden şu tepeye tutturduğum sık iğnenin üzerine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sık iğnenin üzerine sık iğneyle tutturdum. Üzerine aldım. Hemen şu yaptığımız uzun trabzanın tam ortasına şimdi yedi tane dolgu yapıyorum. bir, iki, üç, altı ve yedi. yedi tane yaptım. Şimdi tekrar bu sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyoruz. Üzerine aldım. Şimdi bu kenara da bu taraf gibi yarım motif yapacağız. Burada üç taneyi dönüş için bırakmıştık. İkisi yükselmek içindi. Tam onun tepesinden tutturdum. Buraya dört tane diğer taraf gibi trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Bir zincir çekip dönüyorum. Hemen bu tepeye bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Evet, görüntümüz şimdilik şu. Bu ön yüzü, burası da arka yüzü. üç zincirimi çektim. Üzerine alıyorum. Örgünün ters tarafındayım. Bu iki tane üst üste battığımız sık iğneler vardı. Onun alttakinin bir tarafından girip bir tarafından çıkıyorum. İlmeğimi aldım ve trabzan örüyorum burada. Şu şekilde arkada kalacak. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bu kez diğer tepeye batıyorum. Yine üç zincir. Şu aşağıda bu işlemi tek sık iğnede yaptık. Çünkü o başlangıçtı. Buradan itibaren artık iki tane sık iğne üst üste geldiği zaman bu trabzanı yapacağız. Üzerine aldım. Yine bir alttaki ilk sık iğnenin yanından girdim. İlmeğimi alıp trabzanımı ördüm. Dönüyorum. üç zincir çekip şu uç tarafa sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çekip döndüm. Hemen üzerine alıyorum. Şimdi yine bakın buralar dolgu yuvası oluyor. Zincirlerin arası. Şu diğer trabzanın da tepesi olmuş oluyor. Diğer taraftan.
Bakın burası böyle açık, kabartmalı duruyor o yüzden de. Bu tepeye şimdi yedi tane dolduruyorum. bir, iki, üç, altı, yedi. yedi taneyi doldurdum. Şimdi bakın burada sık iğneyle tutturmuşum bir öncesinde. Bu çiftlenecek burada. Bunun üzerine yine bir sık iğneyle tutunuyorum. Şu şekilde. Şu şekilde yine sık iğnenin üzerine sık iğne ikilenmiş oldu. Üzerine aldım. Şimdi diğer trabzanın tepesine yedi tane dolgumu yapıyorum. iki, üç, yedi. yedi tane yaptım. Hiç zincir çekmeden hemen şu kenardaki sık iğnenin üzerine tutturuyorum. Şimdi buradan döndüğümüz zaman bakın örnek hep kendini tekrarlayacak. En son tam motif yaptığımıza göre şimdi artık yarım motif yapacağız bakın. Önce tam motifti, sonra yarım yaptık. Şimdi bu sıraları nasıl yaptıysak videoyu geri alarak da bakabilirsiniz veya örgünüze bakarak da takip edebilirsiniz. Bu ikinci sırayı yaparken önce bu dolgudan önce bakın zincirli sıramız vardı. Önce zincirleri çekerek yer hazırlıyoruz yuva, sonra dolguları yapıyoruz. Şu gördüğünüz iki sıradan oluşuyor. Tek sıraymış gibi görünse de bunların hepsi çift sıra. Yani bir dolgulu sıra, bir zincirli sırası var. Gizli olduğu için görünmüyor. Üzerine çalışıyoruz. Onun için tek sıra gibi düşünüp yanılmayın. Şimdi bu tam dolguludan sonra beş zincir çekerek dönmüştük önce. Sonra şu tepeden tutturmuştuk. Daha sonraki sırada dolguları yapıyoruz. Şimdi hemen buradan iki, üç, dört, beş zinciri çektim, döndüm. Tam ortaya sık iğneyle tutturdum. Hep üç üç çekerek şimdi zincirle karşıya geçiyoruz önce. Diğer taraftan dolguları yapıyoruz. Bakın dolgular hep aynı tarafa bakıyor o yüzden. Bir sıra zincirle bu tarafa geliyoruz. Bir sıra dolgu yaparak gidiyoruz. Üzerine aldım. Şimdi burada iki tane sık iğne üst üste gelmiş. Hemen bu alttakinden girip alıyorum.
Ördüm. bir, iki, üç zincir tepeye tutturdum. bir, iki, üç zincir üzerine aldım. Evet, bu tarafta beş zincir çekerek döndük. Bu ikisi trabzan görevi yapacak. Şöyle tuttuğumuz zaman arada üç zincir bıraktık. Şimdi burada da sonunda da üç zincir çekiyorum. beş çekip buraya tuttursam çukurda kalacak. O yüzden üç zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Bu son noktaya trabzan yaparak burayı tamamlıyorum. Bakın diğer taraf kadar olmuş oldu. Ama ipim de yukarıda kaldı. Bakın modeli düzeltmiş olduk. Şimdi buradan itibaren üç zincir çekip döndüm ve hemen bu köşeye bakın yarım motif sırasındayız. üç tane dolgumu yapıyorum. iki, üç yaptım. Üzerine almadan hemen sıradaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne daha yapıyorum. Üzerine aldım. Sıradaki trabzanın tepesine altı, yedi. yedi tane yaptım. Hemen yine üzerine almadan sıradaki sık iğnenin tepesine tutturdum. Üzerine aldım. Şimdi burada üç zincir sayıyorum. Dördüncünün üzerine dört tane dolgu yapacağım. Burası çıkış trabzanı gibi. bir, iki, üç, dört. Bunlara dikkat etmezsek bakın modelimiz e, eğri büğrü olur. Bakın böyle dümdüz gidiyor. Bu zincirlere dikkat ediyoruz. beş tane zincirin ikisi trabzan mesafesi kadar bırakıp üç tanesi üst tarafa ait oluyor. O yüzden böyle düzgün durması için dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi dolgularımı yaptım.
Döndüm. Hemen şuraya bir sık iğne yaparak tutturuyorum önce. Şimdi yine örgünün ters tarafındayım. Bu demektir ki zincir sıram. Zincirle karşıya geçeceğim. Üçer üçer çekiyoruz. Üç tane çektim. Üzerine aldım. Sık iğnelerin üzerine trabzan yapma sırası. Bir sonraki sıradaki dolguya yuva hazırlıyoruz. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Hemen bu tepeye tutturdum. bir, iki, üç zincir. Bir tepeye tutturuyoruz. Bir tane sık iğnelerin önünden girip trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir ve bu tepeye sık iğneyle tutturdum. Zincir çekip dönüyorum. Şimdi dolgu sırası yine. Şimdi burada hemen üzerine alıp bakın şuraya dolgu yapacağız. Böyle baktığımız zaman yarım motif sırasını geçmişiz. Tam motif sırasındayız. Örgünün de düz yüzündeyiz. Böyle bakıp karar verebilirsiniz. Hemen buradan üzerine alıp buradan dolgu yapmaya başlıyorum. Yuva belli. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Bakın koton ipte de çok güzel göründü. Önden böyle üç boyutluymuş gibi. Trabzanları arkadan arkadan aldığımız için bakın önde bir boşluk oluşuyor. Bu da üç boyutlu gibi bir görüntü veriyor örgüye. Bakın boşluk şuralarda. Arka tarafta da kabarıklık yapıyor bu. Çok hoş görünüyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.